Japonya Merkez Bankası'nın uzun yıllar sonra faiz artırımı yapması, yenin güçlenmesine ve yen carry trade, ucuz yenle yüksek getirili varlıklara yatırım, pozisyonlarının unwind edilmesine yol açacak. Buna karşın A B D Merkez Bankası'nın Fed faiz indirimleri doları zayıflatıp küresel likiditeyi artıracak. Kasım iki bin yirmi altı A B D ara seçimlerine, midterm elections kadar olan dönemde yaklaşık on bir ay, politik belirsizlik artsa da Fed'in gevşeme politikası baskın olacak. Bu dinamik, piyasalarda ilk başta volatilite yaratacak ancak genel olarak risk varlıklarını destekleyecek. Borsalar, kripto paralar ve emtialar için beklenen fiyatlama davranışlarını ve nedenlerini açıklıyorum. Borsalar, equities beklenen davranış. Kısa vadede iki bin yirmi beş sonu iki bin yirmi altı başı, volatilite ve yüzde beş onluk düzeltmeler görülebilir. Özellikle Asya ve küresel endekslerde, Nikkei, S and P beş yüz. Ancak Fed indirimleri sayesinde toparlanma hızlanacak. iki bin yirmi altı ortasına kadar yüzde on beş yirmi beş yükseliş potansiyeli var, özellikle A B D borsalarında. Ara seçimlere yaklaşırken politik risk primi artsa da likidite enjeksiyonları ralliyi sürdürecek. Nedenler: carry trade unwind, B O J'un sıkılaşması, yen bazlı kaldıraçlı pozisyonları bozarak likiditeyi emer ve risk varlıklarından sermaye kaçışına yol açar. Bu, A B D borsalarını bile etkiler. Fed desteği, faiz indirimleri ve olası Q E, nicel gevşeme, ucuz para akışını artırarak hisse senetlerini destekler. Japonya krizi Fed'i daha agresif hale getirebilir, iki bin yirmi altıda yeni bir likidite döngüsü tetikleyebilir. Genel etki, politika farklılaşması, Japonya sıkı, A B D gevşek. Başlangıçta global volatilite yaratır ama A B D odaklı toparlanma hakim olur. Kripto paralar, cryptocurrencies. Beklenen davranış. Bitcoin ve altcoin'lerde kısa vadeli düşüş baskısı yüzde on yirmi, Bitcoin yetmiş bin dolar altına inebilir. Yüksek volatilite, Asya saatlerinde ani satışlar. iki bin yirmi altıya doğru Fed likiditesiyle toparlanma. Bitcoin yüz bin dolar seviyelerine çıkabilir. Eğer Japonya'nın kripto vergi reformu, kazanç vergisi yüzde elli beşten yüzde yirmiye düşüş, erken uygularsa, ara seçimler öncesi spekülatif ralliler artar. Nedenler? Carry trade etkisi. Yenle finanse edilen kripto alımları unwind olur. iki bin yirmi beş Aralık'ta bir milyarlık likidite kaybı gibi olaylar fiyatları ezer. B T C yüzde on sekiz düşüş örneği. Fed karşı dengesi. A B D indirimleri risk iştahını artırır. Ancak politika çatışması likidite çekişmesi yaratır. Fed'in gevşemesi, B O J'un sıkılaşmasını kısmen telafi eder. Yapısal faktörler, Japonya'nın on iki milyondan fazla kripto kullanıcısı var.
Vergi indirimi sermaye girişini hızlandırabilir. iki bin yirmi altı projeksiyonları kırk beş bin iki yüz elli bin arasında değişir. Bearish, Japonya baskısı, bullish, Fed plus reform. Emtialar, commodities beklenen davranış, enerji, petrol, L N G ve endüstriyel metallerde bakır, alüminyum, kısa vadeli baskı, talep şoku nedeniyle. Altın ve gümüş gibi değerli metaller ise hedge olarak yükselir, yüzde on plus. iki bin yirmi altıya kadar zayıf dolarla genel toparlanma. Emtia endeksleri, C R B, yüzde on yirmi artabilir. Ara seçim belirsizliğiyle dalgalanma. Nedenler: yen güçlenmesi, B O J artırımı, Japon ithalat talebini azaltır. Japonya büyük emtia alıcısı. Fiyatları aşağı çeker. Carry unwind portföy yeniden dengelemesiyle ek volatilite getirir. Dolar zayıflığı. Fed indirimleri U S D'yi eritir, emtiaları dolarla fiyatlanan destekler. Bu B O J'un negatif etkisini dengeler. Farklı emtialar, enerji, metaller, talep odaklı düşüş, altın, politika belirsizliği ve likidite sıkışmasında güvenli liman olarak parlar. Genel uyarı. Bu tahminler ekonomik prensiplere ve güncel analizlere dayalı. Ancak jeopolitik olaylar, örneğin seçim sonuçları veya beklenmedik şoklar, resesyon senaryoyu değiştirebilir. Yatırım tavsiyesi değildir.